Herkese yeniden merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün uzun süredir kullandığım ve hakkında bayağı izlenime sahip olduğum videolar serisinin ikincisini çekiyorum ve ikincisi de tabii ki de bir cilt maskesi. Aslında isterseniz bunu bir önceki serinin ilk videosundan daha kısa süredir kullanıyorum. O kadar bir kullanıcı sadakat programım oluşmadı. Ama verdiği etki çok hoşuma gidiyor. Bir de hani piyasada benzer ürünlerin fiyatları çok yüksek açıkçası. Hani bu en azından uygun fiyatlı alternatif bir ürün diye düşünüyorum. Peki ürün nedir? Bu da tabii ki de L'Oreal'in Saf Kil Hassas Detoks Maskesi. Şöyle. Bu tam bir kızlarla bakım gecesi, işte dedikodu gecesi yapalım. Ondan sonra maskeyi sürelim, Instagram'a fotoğraf atalım maskesi diye düşündüm ilk açtığımda. Çünkü kendisinin tam bir unicorn pembesi lilası tonu var. Yani umarım ışıktan güzel görünüyordur. Bunun postunu ben daha önce atmıştım Instagram'da. Oradan da bakabilirsiniz. Çok güzel bir kokusu var. Bu ebe gümeci içeriyordu diye hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle ilk sürdüğünüzde pes pembe, böyle tatlış bir, daha doğrusu pes pembe değil de böyle tatlı bir lila tonu veriyor. Hafif grilik içeren, kilden dolayı muhtemelen. Şey yaptıkça da, kurudukça da böyle griye dönüyor hafif hafif. Ama yine de o lilalığını koruyor. Çok güzel kokuyor. Aslında isterseniz bir kil maskesine nazaran zor kuruyor. Hatta kurumuyor. O yüzden bunu hani böyle çok uzun süre yüzünüzde bırakıp işte sonrasında pıtır pıtır dökülecek kil maskelerinden düşünmeyin. Zaten şöyle bir durum var. Hani hassas detoks maskesi diyor ama cilde o kadar güzel bir nem veriyor ki yani muhtemelen hassas ciltlere uygun olduğu için ne olursa olsun böyle daha yumuşak içerikli bir şekilde üretilmiş. Cilde verdiği nem çok güzel, verdiği ışıltı çok güzel. İşte bende hiçbir iritasyona sebep olmadı ve bana bunu öneren kişi canım Ecem. Acayip böyle egzama atakları geçiren bir cildi var. Çok, ben zaten beyaz tenli, alerji problemi var. O şey demişti, Merve abla bunu kullanman lazım, bunu alman lazım, denemen lazım. İyi tamam, hani vardır bir kerameti. Hani çünkü kolay kolay cilt bakım ürünü kimse kimseye önermez. Tozlar uçuşuyor ya. Ben bu odayı daha yeni süpürdüm. Neyse. Hani kimse kimseye kolay kolay cilt bakım ürünü hani önermez. Ben çok tercih etmiyorum açıkçası. Hani birine işte şu problemim var. Ya tamam ama işte sürekli bir rutinim var mı? Yok. İşte bir şey süreyim mucize olsun. Ya he he yani oldu. Hani benimki rutin değil. Allah'ım ne cilt bakımı rutinleri, videoları seyrediyorum ben. Hani Allah affetsin. Herhalde bütün gün cilt bakımı yapıyorlar diye düşünüyorum ama bir yandan da kişinin kendine olan saygısı aslında isterseniz. Neyse ben ürüne geri dönüyorum. Saf Kil Detoks Maskesi Bu da yine böyle haftada 2-3 kez uygulayabileceğiniz bir ürün. Ben bunu daha çok şeyle dönüşümlü kullanıyorum. Bir önceki videoda bahsettiğim ve şu an önümde duran işte Safkil Detoks maskesinin gerçekten kil, siyah, karbonlu olanıyla dönüşümlü kullanıyorum. Ama şöyle bir dönüşümle kullanıyorum. İşte cildimin çok fazla böyle kil maskesine ihtiyacının olmadığını düşünüyorsam, hafta içi daha düzenli bir şekilde cilt bakımı yapabildiysem, banyodan çıktıktan sonra bu arkadaşı gene şu delik fırçamla sürüyorum. İşte bir miktar kurumasını bekliyorum. Sonrasında bunu arındırmak bir tık problemli, doğruyu söylemek gerekirse. Kolay arınmıyor ciltten. Çünkü dediğim gibi kil maskelerine nazaran çok daha böyle kremsi bir formda kalıyor cildinizde ve bir hani sanki krem maske sürmüşsünüz, kil maskesi değil de daha kıvamlı, daha zor kuruyan bir şey sürmüşsünüz gibi oluyor. Çünkü zaten öyle bir yapıya sahip. Onun yerine ya hani yine konjak sponcumla temizlemeye gayret ediyorum ya da pamuk ıslatıp temizlemeye çalışıyorum. Onda da genelde şu Benri'nin pamuklarını kullanıyorum ben artık. Alışkanlık oldu bayağı. Hani o şekilde temizleyebiliyorum. Ya da şöyle bir şey yapıyorum. Cildim gerçekten beter durumda. Hani iyi temizlenmesi gerekiyor ama o temizlikten sonra iyi bir şekilde nemlenmesi gerekiyor ki hani en azından verdiğim çabaya değsin ve cildimde bir donukluk oluşmasın. İşte ne bileyim ya da cansızlık görülmesin. İşte duşa girmeden önce şu arkadaşı sürüyorum. Bir önceki videoda bahsetmiştim. O benimle takılıyor. Duştan sonra da bu arkadaşı kullanıyorum. Bu da benimle bayağı bir geliyor. Vakit geçiriyoruz birlikte. İşte işlerimi tamamlıyoruz. O da bana eşlik ediyor. Bu sefer evde lila rengi bir garip nesne dolanıyor. Ama sonrasında işte temizliyorum ve gerçekten çok güzel bir şekilde nemlendirmiş oluyor cildimi ve verdiği böyle garip bir dolgunluk ve şey hissi var. Temiz ve böyle arınmış, işte aydınlanmış. Diyeceksin ki o koca ring light'ı gözünün önüne sokmuşsunuz. Sokmuşsun, tabii ki de aydınlık görünecek ama gerçekten onunla bir alakası yok. Hani böyle cilde verdiği his gerçekten güzel. Cilde verdiği etki de çok güzel. Düzenli kullanıyor olmak gerekiyor mecburen. Yapacak hiçbir şey yok o konuda. Yine bu da hani şöyle bir açılı kapalı kapağı var. Zaten şöyle tık tık kilitleniyor. Sonrasında şöyle bir ara kapağı var. Her zaman olduğu gibi. Bunda o kadar böyle dibini sıyırma pozisyonunda değilim ama yine de güzel. Şöyle göstereyim. Hani kokusu çok güzel. Hani parfümlü ürün rahatsızlığınız varsa muhtemelen size fazla gelebilir. Ama ben seviyorum hani açıkçası böyle bir şeylerin güzel kokuyor olmasından da hoşlanırım. O yüzden kendisini çok severek kullanıyorum. Bunu sanırım sadece Watsons'lardan alabiliyorsunuz. Öyle bir handikapı var. Ben gene herhalde bir %50 indirimde 25 liraya almıştım. 50 liradan 25 liraya inmişti. Severek kullanıyorum ama çok kolay mağazada bulabildiğiniz bir ürün olmadığı gibi online'da da çok rahat yakalayabildiğiniz bir ürün değil maalesef. Bunun öyle bir problemi var. Yani şu arkadaşı her yerden bulabiliyorsunuz ama bu bayağı böyle hani Azıcık peşine düşülmesi gereken bir şey. Bunun yerine daha alternatif birkaç ürün aldım. Artık onları denemeye başladıktan sonra hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Bakalım göreceğiz ama bununla da ilgili güzel hani bir izlenimim oluştu. Beni memnun etti. Bitenler videosuna muhtemelen sevdiğim ürünlerden biri olarak girer. İlerleyen dönemde bir madilik yapmazsa. Onun dışında sonrasında alır mıyım? Muhtemelen alırım. Yani çünkü olabildiğince uygun fiyatlı şeyler kullanmaya gayret ediyorum. Ama bir yandan da hani içeriği de cildime bir sıkıntı yaratmasın istiyorum. Hani çok fazla ürünü araştırıp çok az ürün almaya başladım. O yüzden muhtemelen bu da benimle devam ediyor olur. Ama diğer aldığım mesela iki üründen memnun kalırsam belki bir süre bunları almayabilirim ya da stoklarını eritirim. Sonrasında başka ürüne devam ederim. Yani şimdilik benden bu kadar. Olabildiğince kısa tutuyorum videoları, farkındasınızdır artık. Şu arka planımla ilgili bir hoşluk düşünüyorum. Bakalım. Yani şununla bir süre daha böyle takılacağız gibi görünüyor. Bir PR paketinin verdiği yetkiyle kendime bir yılbaşı köşesi oluşturdum. Onu da muhtemelen bir açarken videosunu çekeriz. Sonrasında ufak ufak yılbaşı köşesini dağıtıyor olurum. Böyle Ocak sonu gibi dağıtmayı planlıyorum. Sonrasında başka planlarım var. Neyse şimdilik görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ki en azından ben de bir şeylerin gazına geleyim. Mesela bitenler videosunu 500 kişi seyredince bayağı mutlu olmuştum. Bu videolarda o kadar çok seyredilirse daha çok video çekmek için motivasyonum olur. Hani ben de sizin geri dönüşlerinizden motive olabileyim, pozitif yönde motive olabileyim ve daha çok bu şekilde içerik üretmeye çalışayım. Şimdilik benden bu kadar. O değil de şu arka planın böyle olması fikrinden çok hoşlanmaya başladım. Çünkü öbür türlü şey yapıyordu. Bütün yatak odası giriyordu kadraja. Sürekli odayı toplu tutmak zorunda kalıyorum ama şu an hiç öyle bir derdim yok. Çok memnunum. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüyorum.